Görüyoruz. Peki daha çok nereye gidiyorlar?
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yurt dışına giden sağlık emekçilerinin sırf para için gittiklerini iddia etti ve el hareketiyle de bu tezini destekledi.
Bizden dolayı değil.
Koca'nın bu hareketine ard arda tepkiler geldi. Özel hastane sahibi bir patron olarak aslında sağlık hizmetine nasıl baktığını itiraf etmiş yorumları gündeme taşıdı. Sağlıkçılar şiddet, kötü çalışma koşulları ve verilmeyen özlük haklarını yok sayıp hekimlerin sadece parayı düşündüklerini öne sürülmesini kabul edilemez olarak yorumladılar.
Daha çok nereye gidiyorlar? Almanya'ya mı gidiyorlar?
Tepki açıklamalarında Sağlık Bakanı o el hareketini yoksul emekçi halkı özel hastanelere mahkum ederek ihya etti. Sağlık emekçilerinin sırtından milyonlar kazanan, kendisinin de dahil olduğu özel hastane patronlarına yapsın ifadesi de kullanıldı.
Dubai, sonra Almanya. Bizden dolayı değil.